Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte e, Blox Fruits oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda her zamanki gibi Berat Ali var. Oyundan bir çık yer yaptım. Galeriyi boşalttım. Bu şey gitmiş. Hemen bir başladı yazalım. Başladı daha doğrusu. <laughs> Sesler yazamıyoruz. Başladı. <laughs> Başladı. Çok komik oluyor bu. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videonun ismi Magma Köyü'nde klasik bir gün arkadaşlar. Magma Köyü'nü anlatıyoruz arkadaşlar. Adamın kafasına çıkıyoruz. Magma Köyü'nde asker var, ajan var ve amiral var arkadaşlar. Şimdi Berat Ali buraya daha yeni geçti arkadaşlar. O yüzden ona yardım edeceğiz. Evet, bir olarak ajanımız var burada. Berat Ali'nin ajan kesmesine hemen yardım edelim. Geçen hapishanede adamın ekmeğini çalmışız. Şimdi ekmek verelim bakayım. Evet, canını azalttık. Berat Ali şu an onu şaplaklıyor. Ona da güzel bir ghost çıktı. Ona da ghost çıktı ama o en son özelliğini daha açamadı. Ee, şimdi böyle şey kesiyoruz. Ee, gel ajanları göstererek yazayım. Beni kesiyorlar orada. Lan. Hayır. Bilgisayardan olsa daha çabuk yazardım ki. Ben de vardı Skyland'a gitmem lazım ama sizin için buralarda video çekiyoruz. Yani o adamı kesmesine yardım edelim. O adam kesiyor. O adamı kestikten sonra gideceğiz inşallah. <laughs> Haydi gidelim. Yani arkadaşlar şu dağın Allahu Ekber. <laughs> Ya bu uçmayı da telefondan kullanamıyorum biliyor musunuz? Şu yanardağın içinde boss, yanardağın yanındaki yerde ajan var arkadaşlar. Ajanlar boss'u gözetliyorlar. Evet, bunlar da ajanlar arkadaşlar. Berat Ali gelir birazdan. Heh, geldi zaten. Böyle canını azaltın Berat Ali kessin bunu. Böyle bunlara da vuruyoruz böyle şapaklıyoruz böyle. Evet, Berat Ali'nin kesmesi için geri çekiliyoruz. Evet, Berat Ali kesti. Gel bir boss'a bakak yazalım. Lan! Boss'a bakak arkadaşlar bir de. Şu yanardağın içinde boss var. Evet, burada boss. Gelir o şimdi. Bekle yazalım. Bir görev alıp gelelim biz arkadaşlar. Benim param yok biliyorsunuz mu? Beker. Beker'le birader o Bekir'eydi ama.
Erik dalı gevrek. İyi ki zıplamayı almışız ha. Berat Ali söyledi arkadaşlar videodan önce. Yoksa orada ölüyordum. Ölmüyordum da boşuna uçmayı kullanmış oluyordum. Magma'nın bir görevini alalım arkadaşlar. Önemli çünkü. Magma'yı o, o da kesse, ben de kessem ikimize de para geliyor arkadaşlar. O yüzden görev aldım. Evet, geliyoruz. Bu amiral kesmeye başlamış mı? Ee, yok başlamamış. Tamam, o zaman biz başlatalım hemen. Önce bilgisayardan bir güzel doğradık. Şimdi telefondan doğramaya çalışıyorum. Büyük ihtimal öleceğim çünkü bilgisayardaki gibi kıvrak hareketler yapamıyorum burada. Biraz öğrendim ama çok öğrenemedim daha. Şu özelliklerin gelmesini bekliyorum. Hmm, şuna da vuralım şöyle. Ne oluyor? Evet arkadaşlar, Magma'da Magma'nın sahibini Admirali yani Amirali kesiyoruz. Ha, ben size bunu göstermiştim ama detaylı göstermemiştim. Evet, ben size bunu detaylı göstermedim. Şimdi detaylı göstereceğim arkadaşlar. Böyle kesiyoruz. Ee, Admirali kesmemiştik, göstermiştim. Ee, diğerlerini kesmeye çalışmıştık ama o zamanlar güçsüzdüm yani. Şimdi güçlüyüm e, şimdi geçenkine göre. Çok güçlü değilim ama geçenkine göre güçlüyüm şimdi. Ee, o zaman kesememiştik bu amirali arkadaşlar. Çünkü o zaman hem tektim hem de güçsüzdüm. Allahu Ekber. Evet arkadaşlar, kestik. Evet. Arkadaşlar şu istatistiklere de hemen bakalım. Aa, para dört bin lazım. dört bin lazım. Allah. dört bin lazım. <laughs> dört bin lazım. dört bin lazım bana arkadaşlar. Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ve hatta videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanala abone olursanız beni sevindirebilirsiniz. Şimdi tam hızla videoya devam ediyoruz. Tabii Berat Ali Paşam gelirse. <laughs> Gelir o da birazdan. Ne varmış bakalım. Neye? Para. Para. <laughs> Meyve açacağım, meyve. Meyve. Meyvenin kaç bin olduğunu bilmiyorum. Ben yüz bin toplayıp gideceğim. Çünkü doksan dört bin olmayabilir arkadaşlar. Ay, doksan altı bin. <laughs> Karıştırdık hemen. Şu adamları da bir güzel öldürelim arkadaşlar. Evet, sıradan bir gündü hapishanede. Ama sonra birden adamlar üstümüze saldırmaya başladılar. Ve birden üstümüze saldırdı adamlar.
Ve ne oluyor ya? Trend ustalık seviyesi ne ya? Trinity bu elimdeki. Bu elimdeki şeyin adı ne ya? Allahu Ekber. Ne oluyor ya? Evet arkadaşlar, Berat Ali bir şey yazıyor. <laughs> Yanlışlıkla kestim, yazalım. İnşallah sansür koymaz. Benim yazdığım hiçbir şey sansür koymaz. Gelin arkadaşlar. Videonun başında koymuştum, çaktırmayın. Ee, şunu da alalım. Berat Ali'ye bırakalım. Size bir şey anlatacağım diye. <laughs> Adam kestim. Heh, ödeştik. Başka adam var mı? E, hikaye anlatayım bu arada. Bu ne ya? Bu kim ya? Dur! Hain vatan haini gebertin! Bu vatan haini! Geber ulan! Ah ah ah! Kalp atıyor. Nerede o? Nereye kaçıyor? Gebertin! Geber lan! Ne oldu şimdi? Ve adam nerede? Adam şurada! Gebertin! Ne yazmış? I'm stop yazmış. Geber lan! P V P aç. P V P kapatmış. Sesli harf yaza... <laughs> Allah kesiyordum ha gene. Şunu da bir doğrayalım bize. Canlı indirelim. Allah'ım. Canlı kırmızıya indirip bırakalım hemen. Birazdan kapanış yapacağız arkadaşlar. Bu adam ikide bir özel güç mü değiştiriyor be arkadaş? Aa, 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 ne yaptı? Ne yaptı öyle? Oha, nasıl yaptı? Vay, biz sana P V P kapattın diye hiçbir şey yapmamıştık ama sen, siz bana böyle, sen bana böyle bir şey yaptın. Takipçiler linçleyin bu adamı. İsmini veriyorum, linçleyin. Hesabını çalın. Hacker varsa hesabını çalsın bu adamın. Adamın ismini şuradan göstereyim arkadaşlar. Ee, adamın he, adam bu arkadaşlar. Adam bu. Şu H D I G S O F K. Adam bu arkadaşlar. Bu adamı linçleyelim. Diyor altına bu adamın ismini yazıp İsmini yazana kalp atacağım. Zaten herkes atıyor da boş. <laughs> İsmini yazana bu adamın ismini ilk yazana ilk yazanı arşivleyeceğim arkadaşlar. O adamın ismini yorumlara ilk yazanı arşivleyeceğim. En güçlü meyve. En güçlü meyve neymiş kardeş? Bir T-Rex diyor, bir leopar diyor. Bir de bu diyor. Kirpi oldu adam anasını. Kirpi Sonic. Kirpi Sonic. <laughs> Kirpi Sonic ne yapıyorsunuz? Kirpi Sonic. Adamın Kirpi Sonic gibi kuyrukları çıktı. <laughs> Gel kapanış var yazalım. Gel kapanış var yazalım. Gel kapanış var. Belik en alttaki meyve bu. En alttaki fashion. Fashion ne birader? En alttaki meyve diyor da anlamadım. Gelin arkadaşlar şöyle bitirelim videoyu. Gel lan yanıma gel lan. Gel yanıma. Gel, gel yanıma. Like atın arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Like atarsanız ve Berat Ali videoların devamı gelir. Abone olursanız beni sevindirirsiniz. Eğer videolarımı seviyorsanız bildirimleri açın ve Berat Ali ve Berat Ali'nin videolarımda gözükmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Dediğim gibi o adamın ismini ilk yazanı arşivleyeceğim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.